Tamam, teşekkür ederim. Bakın, plastik satranç takımlarıyla başladıkları yolculuklarda Türkiye dereceleri, il dereceleri yaptılar. Kitapta uzun uzun anlattım. Köy çocuklarından bahsediyoruz. Bin bir kitaplı proje gündeme geldi. Nasıl geldi? Okulumuza yepyeni gıcır gıcır kitaplar topladık. Ee, yepyeni çocuklar kitapları öptüler, koyunlarında yattılar. Okuma aşkını depreştirmek adına yapıyorsunuz bunu. iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi dört kitap projesiyle yolculuğumuza devam ettik. Ben ki kitaplar içinde öğrenci gördüm. Müthiş bir deneyim benim için. iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi dört projesine devam ederken aslında siz yaptığınız bir projeyle öğrencilerinize de vizyoner anlamda bir şeyler katıyorsunuz. Bir gün bir öğrencim bana şöyle dedi: öğretmenim ben bin bir kitap okuyacağım. Yavrum diyorum, bir yılda nasıl bin bir kitap okuyacaksın? Hayır diyor, projemizin adı o ya diyor. Dolayısıyla onlardan öğreneceğimiz çok şey var. Bilgiye teknolojiyle ulaşıyoruz. Peki sevgiye nasıl ulaşacağız? Sevgiye de onların yüreklerine tıklayarak ulaşacağız. Köye gittiğimde bilgisayar yok, internet zaten yok. Sağdan soldan topladığınız derme çatma masaüstü bilgisayarlarla onlara küçük bir teknoloji köşesi oluşturuyorsunuz ama bir süre sonra onların algılarının o kadar açık olduğunu görüyorsunuz ki şaşkınlığa uğruyorsunuz. Bir süre sonra onlar size öğretmenlik yapmaya başlıyorlar. Öğretmenim bunu buradan yüklemeyin, bunu buradan açmayın falan demeye başlıyorlar. Diyorsunuz ki ya ben bu çocuklar için daha farklı, daha hizmet odaklı, daha bir şeyler daha yapmalıyım hissiyatıyla Türkiye'de ilk defa bir köy okulunda interaktif sınıf kuruyorum. Her öğrencinin bir laptopu var, tabletleri eve gönderdik. Hatta şöyle söyleyeyim, iki bin on iki yılında daha çok rövaçtaydı. Fatih projesi, Fatih projesi diyorlardı. Her okula akıllı tahta gelecek, her okula akıllı tahta gelecek. Ya bekle bekle akıllı tahta yok. Bekle bekle akıllı tahta yok. Ya diyordum, kim veriyor bu akıllı tahtayı? Video gönderiyordum, mesaj atıyordum, mektup yazıyordum, fotoğraf gönderiyordum, telefon açıyordum. Ne yaptım, ne ettim? O akıllı tahtayı okulumuza getirdim ama bana göre Türkiye'de akıllı tahtadan önce akıllı öğretmenlere ihtiyacımız var. Böyle olduğunu düşünüyorum. Tabii ki teknoloji okuryazarlığı önemli ama gerçekten aklını, fikrini, zikrini, bedenini, enerjisini çok iyi kullanan öğretmenlere ihtiyacımız var. Dolayısıyla tek elden, tek bilgisayarla, bakın dört, dört artı dört sistemine geçince biz dört sınıf bir arada olduk. Normalde beş sınıf bir aradaydık. Tek elden, tek bilgisayarla öğrencilerin kazanımlarını kontrol altına alabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Çünkü bakın müdür de sizsiniz. Bir telefon çalıyor, muhtar geliyor, çatınız akmış. E, sınıftan ayrılmak durumunda kalıyorsunuz. Bir dönüyorsunuz sınıfa, aa Canan sınıfa ders anlatıyor. Dörtler üçlere tekrar yaptırıyor, üçler ikilere okuma yaptırıyor. Müthiş bir kazanım çünkü akran öğrenmesinden faydalanıyorsunuz. Dört sınıf bir arada tek öğretmenken yüz seksen iş günü içinde bütün müfredatı, dört sınıfın müfredatını bitirmek zorundasınız. Dolayısıyla kendi eğitim, öğretim tekniklerinizi geliştiriyorsunuz. Ahtapot gibi olmak zorundasınız. Çocuklar kendi kendilerini öğreniyorlar, birbirlerinden öğreniyorlar. Ben hep birleştirilmiş sınıfın avantajlarıyla uğraştım.
Olumlu yanlarını gördüm. Çünkü bakın bugün Finlandiya, Finlandiya dediğimiz modelde bile araştırmacılar deneme yapıyorlar ve okul çıkışları sekiz sınıf eğitim modelini deniyorlar. Ve bir bakıyorlar ki aa, bu çocuklar bu eğitim aldıktan sonra daha lider ruhlu, daha kendilerini ifade edebilen bireyler olmuşlar. Aslında birleştirilmiş sınıf hayatın ta kendisi. Biz toplum içinde öyle miyizdir? yirmi beş yaşlar buraya, otuz yaşlar buraya mı deriz? Hayır. Hep birlikte öğreniriz, birlikte yaşarız ve dolayısıyla ben bunun avantajlarıyla çok uğraştım ve proje daha da büyüdü, hala devam ediyor. Her hafta iki saat Habitat Derneği ve Vodafone İşbirliği ile köyde kodlama eğitimleri başlatıldı. Dördüncü sınıflar kendi oyunlarını yazmaya başladılar. Türkiye'deki robotik kodlama fuarlarına gidiyorlar. Bizim için bu etkinlik çok önemli. Artık kendi oyunlarıyla haşır neşir oldu çocuklarımız. Ve William Arthur şöyle diyor. Sıradan öğretmen anlatır. Sıradan öğretmen anlatır. İyi öğretmen açıklar. Yetenekli öğretmen yapar ve gösterir. Büyük öğretmen esin kaynağı olur diyor. Aslında tek istediğimiz bu. Öğrencilerimize, topluma, velilerimize, meslektaşlarımıza ilham verebilmek ve gülümseyen çocuklar. Bana göre bir öğretmenin en büyük ama en büyük hedefi mutlu çocuk yetiştirmektir. Mutlu çocuktan korkmayın. Mutlu çocuk nasıl olsa öğrenir. Ben yolumu kaybettiğim zaman, moralimin bozuk olduğu zaman hep bir çocuğun gözlerinin içine bakıyorum. Lütfen siz de öyle yapın. Bir çocuğun gözlerinin içine bakın. Onlardan, yetişkinlerden öğrenemeyeceğiniz üç şeyi öğreneceksiniz. Bunlardan bir tanesi sebepsiz mutluluk. Rastladınız mı hiç? Müthiş bir şey. Çocuk sebepsiz mutlu oluyor. Diğeri sürekli bir şeylerle meşgul olma hali. Ya çocuğun eline hiçbir şey verme, boş odaya koy. Bir süre sonra kendi oyununu yaratıyor. Bir bakmışsın gömleğin ipliğiyle oynuyor. Dolayısıyla çocuk böyle bir ruh halinde. Üçüncüsü ve benim en çok sevdiğim, bir çocuk gerçekten istediği bir şey için savaşıyor arkadaşlar. Müthiş bir mücadele. İşte ben onlardan öğrendiğim ilkeyle yoluma devam ettim. Öğretmenlik bir yolculuk ve bir park alanı gündeme geliyor. Bakın bin iki yüz metrekare bir alan, yüz metrekare binanız var. Geriye kalan her yer bomboş. Bir yağmur yağıyor, her taraf e, bataklık, çamur, çocuklar çelik çomakla oynuyorlar. Siz bir köy okulu öğretmeni olarak kültürü yakından tanıyorsunuz, ihtiyaçları belirliyorsunuz ve bazı şeylere kendinizi mecbur hissediyorsunuz. Bunda da eleştiri alıyorsunuz. Ya Dilek öğretmenim, sen belediye misin, dersine gir çıksana, ne diye park yaptırmaya çalışıyorsun gibi sözler. Bu kadar az öğrenciyle niye sponsorlara bu kadar para harcatıyorsun diyorlar mesela. Hayır ya diyorum, onların orada bir saat oynamasına değer, onlarla orada çocuk olmaya değer diyorum. Ve sağ olsun köy halkımız da parkımıza bir dilek tuttum oyun parkı adını verdiler ve parkımız faaliyete geçti. Hiç tanımaz, tanımadığımız insanlar arabalarını durdurup çocuklarını oynatıp gidiyorlardı.
Köyde birbirine küs ailelerin çocuklarını parkta oynatırken barışmalarına, aralarını yumuşamalarına şahit oldum. Bir öğretmen olarak ben daha ne isterim? Aslında şu söze çok bayılıyorum. Durumdan vazife çıkarmak. Kimse bunları, ya benim bunları yapmam için beni zorlamadı. Kimse ittirmedi, dürtüklemedi. Ben kendi içimden gelen bir motivasyonla, bir ateşle, bir istekle yapmaya çalıştım. Dolayısıyla e, siz diyorsunuz ki çocuklar köyde, e, şehirden uzaklar, trafik eğitimini yaşayarak öğrensinler, akülü arabalar, levhalar falan derken mutlu pedallar gündeme geliyor. Köyde bisiklet olmayan çocuk kalmasın diyorsunuz. Başlıyorsunuz işte patika turlar düzenlemeye, o çocuklara bisiklet hediye etmeye ve hatta proje daha da büyüyor. Her yıl yedi bölge, yedi şehir, yedi pilot köy seçiyoruz. Hayatında hiç bisikleti olmayan köydeki öğrencilere bisikletler gönderiyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında da yüz bisiklete kadar ulaşmıştık. Bizim için bu çok kıymetliydi. Çocukların mutluluğundan bahsediyoruz. Mini futbol kaleniz, voleybol sahanız, basketbol potanız var ve Kumköy'de artık herkes spor yapıyor. Bakın ne yapmış oldunuz? Köy okulunu köyün yaşam alanı haline getirmeye başladınız bile. Artık herkes merak etmeye başlıyor. Çünkü işte spor alanları yapılmış, spor aletleri, piknikler düzenleniyor, çevre köylerden gelenler, sosyal yaşantı çeşitleniyor derken geri dönüşüm projeleri arkadaşlar aslında her okulda istisnasız yapılan bir projedir ama köylerde durum biraz farklıdır. Neden? Belediyeler köylere hizmet vermezler. Siz kendi çöplerinizle, kendi kaderinizle terk edilmiş durumdasınızdır. Ama ben buna şöyle bir çözüm yöntemi geliştirebilirim.